Evet artık Amasya'ya veda vakti. E, geceyi arabada geçtikten sonra, geceyi, geceyi arabada geçirdikten sonra iki saatlik bir uykuyla bu tertemiz hava, su sesi, dalga sesi sürekli kıyıları vuruyor. Ve bunun arka tarafında da arka tarafında da böyle bir koy var. Yani dünyanın göz bebeği demiş Fatih Sultan Mehmet. Amasya için Keşmi Cihan Cihan'ın göz bebeği anlamında evet karşıda tabi burada hep gördüğün şu eski evler dahi pansiyon ve pansiyon olarak da çok pahalı değil 300-400 lira civarında buralarda konaklamak mümkün evet Fatih Sultan Mehmet Han'ın da şu karşı tepede Evet şu tepede ilk gördüğü yer burası. Amasya ilk gördüğü yer. İşte orada o meşhur sözü söylüyor. Lala lala burası dünyanın göz bebeği mi ola? Burası çeşmi cihan mı ola diyor yani. Hayran kalıyor e gerçekten biz de çok beğendik. Amasra'yı hayran hayran artık Amasra'ya Son bir video, vedaa vaktidir. <laughs>